Kardeşim iki abi olduğunu bile bilmiyor. Hiç kimse bunu bilmiyor. Hiç kimse. Kimse bilmiyor. Mirhan ona her ne dediyse, onunla kalıp kalmadığını bile ne yazık ki bilmiyoruz. Ben onu bulmadan ölmek istemiyorum. Sen inançlı birisin değil mi? Peki Allah neden bize bunu yaptı? Neden kız kardeşimi aldı? Onun suçu neydi ki?
Allah'ın neyi neden yaptığını kulların anlaması bazen zordur Zain. Allah insanları sınadığı zaman birçoğu bu arada inançlarını kaybeder. Ancak ben ne zaman sınansam ona olan inancım daha da çok artar Zain. Ve eminim ki Barkat her neredeyse Allah onu koruyordur. Ve Allah'ın rızasıyla kuyuya nasıl ulaştıysak Barkat'ı da aynı şekilde bulacağız. Ki Barkat her neredeyse Allah onu koruyordur. Ve Allah'ın rızasıyla kuyuya nasıl ulaştıysak Barkat'ı da aynı şekilde bulacağız. Sabırlı ol. Zamanı geldiğinde tüm soruların yanıtları ortaya çıkacaktır. Hadi artık. Uyuyalım.
Benim uykum kaçtı. Uyuyamayacağım.
Seni nasıl uyutacağımı biliyorum. Gel. Otur.
Neden?
Otur dedim. Yatağa değil, yere.
Ne?
Yere otursana.
Ben masajdan hiç hoşlanmam.
Hayır, otur.
Ama saçım yağlanır.
Olabilir. Kişiliğine de yakışacak yağcı.
Ben duş yapmak falan istemiyorum şimdi.
Buna gerek yok.
Ama
5 dakikalığına kımıldamadan otursana. Önce saçlarını yağlayayım, sonra dırdırını dinlerim, olur mu? Senin yüzünden bütün programım alt üst oldu. Dırdırın için 7 ile 7.30 arasını ayırmıştım. Ama nedense artık bütün gün çeneni çeker oldum.
Ama şu anda dırdır eden sadece sensin.
Evet, körle yatan şaşı kalkar, değil mi? Bu huyun ne yazık ki bana da bulaştı.